Şimdi doktorun takva sahibi bir doktor olması lazım. Öyle doktorlar var ki adamda din iman yok. Müslüman bile değil. Tabii ki böyle bir adam hemen tutma diyecek. Ya da Müslüman ama kendisi ne namaz ne oruç ne zekat hiçbir şey bilmeyen bir Müslüman. Tabii böyle biri de hemen tutma diyecektir. Umurunda değil çünkü kendisi zaten yapmıyor. Sağlıklı olduğu halde yapmıyor. Hastaya mı diyecek oruç şöyle yaparsan tutman mümkün. Şöyle şunlara dikkat et, orucu tutabilirsin der mi böyle bir adam? Çünkü kendisi tutmuyor zaten. O yüzden alimler tarih boyunca sorulan doktorun takva sahibi olması gerektiğini söylemişlerdir. Takva sahibi bir doktor öyle olur olmaz hemen oruç tutma falan filan demez. Hakikaten tehlikeliyse oruç tutma der. O zaman ona güvenilir. Çünkü zaten kendisi de Müslüman bir insan, takva sahibi bir doktor. Öyle diyorsa bir bildiği vardır. Uzman olacak, kendi mesleğinde de uzman olacak ve de muttaki bir Müslüman olacak. Yani böyle bir doktor ya da birkaç doktora gidebilir. Bunlar eğer tutma diyorlarsa tutmasın. Sağlığına gerçekten zarar verecekse soracak doktora. Doktor bey ben tutsam ne olur? Yani gerçekten hastalığını daha kötüye götürecekse o zaman tutmayabilir. Yok, biraz sıkıntı çekersin ama bir şey de olmaz. Yani diğer insanlardan biraz daha çok sıkıntılı olabilir. Ama bir şey olmaz diyorsa tutması gerekir. Hastalığını daha kötüye götürecekse ya da olmayan bir hastalığın oluşmasına sebep olacaksa o zaman tutmayabilir. Onu da mesela yılın kısa günlerinde tuttuğu zaman bir şey olmuyorsa yine o zaman tutması gerekir. Kazasını tutması gerekir. Mesela kışın tutabilir. Eğer kışın tutmasında, mesela yazın tutması sıkıntılıysa, kışın tutmasında sıkıntı yoksa o zaman fidye ödeyemez yani. Kışın tutması gerekir. Eğer bu da mümkün değilse takva sahibi bir doktor ya da birkaç doktor tutarsan yaz kış sen oruç tutarsan hastalığın ilerler. Hayatın tehlikeye girer diyorlarsa tutamaz, tutmaması gerekir.
O zaman da fidyesini öder. Yani her güne karşılık Diyanet'in her sene tayin ettiği, yani bir insan sabah akşam yiyeceği. Bir insan sabah akşam kaç lirayla doyar? Diyelim ki işte 25-30 lirayla doyar. İşte Diyanet her sene böyle bir para tayin ediyor. Yani bununla ilgili rivayetler var. Şu kadar buğdaydan şu kadar, hurmadan şu kadar gibi. O rivayetlerde geçen miktara göre Diyanet her sene hesaplıyor. Buğdayın fiyatını öğreniyor, hurmanın fiyatını öğreniyor filan. İsteyen şundan versin. Fakirler buğdaydan verir. Mesela zenginse hurmadan verir, üzümden verir. Yani bugünün şartlarında en az 25-30 lira gibi bir miktar kaç gün tutmadıysa ona göre hesap eder, verir. Böylece o oruç borcundan kurtulmuş olur.
Evet.
Zenginse yani parası varsa. Parası yoksa zaten yapması gereken bir şey yok yani.